Verilen bir kap, dereceli bir kap vermiş bize. Kabın tamamı 12 litre su alıyormuş arkadaşlar. Eğer kabın tamamı 12 litre su alıyorsa, bakın kaç bölmeden meydana geliyor? 2, 4, 6, 8 bölme. Her bölmemin ne kadarlık aldığını bularak şuradaki su miktarını bulmalı mıyım ben? Evet, bulmalıyım. O yüzden ben ne yapacağım? 12'yi 8'e böldüğüm zaman 12'yi 8'e böleceğim arkadaşlar. Böldüğüm zaman 4 ile sadeleştirdim 2, 4 ile sadeleştirdim 3. 3'ü de 2'ye böldüğümüz zaman her biri 1,5 litre su mu alıyor arkadaşlar bu bölümler? Yani şurası ne kadar alıyor bize? Hemen bakalım. 1,5 litre su alıyor arkadaşlar. Peki bu da bize kaç mililitre yapar? 1500 mililitre. Bunu da yazalım. 1500 mililitre yapıyor. Şimdi devam edelim. Diyor ki bize kabın %20'si kadar su ilave edilirse kabın tamamı ne kadar alıyordu? 12 litre alıyordu. %20'sini bulmak için 12'yi 20 ile çarpıp 100'e bölmek gerekmez mi? Evet, 100'e bölmek gerekir. Hemen sadeleştirme. 20'yi böldüm 1, burayı böldüm 5. 12'yi de 5'e böldüğümüz zaman arkadaşlar 2 tam 10'da 4 litre yapacak. Peki 2 tam 10'da 4 litre de bize kaç mililitre yapar? 2400. Bu da 2400 mililitre. 2400 mililitre. Diyor ki benden eklenen su miktarı kapta bulunan su miktarından ne kadar fazladır? Elimdeki 2400 1500 mililitreden ne kadar fazladır? Yani 2400'den benden ne yapmamı istiyor? 1500'ünü çıkartmamı istiyor. Çünkü kaptaki su miktarı 1500 yani 1,5 litreydi. Mililitreyi çıkartmamı isterse cevabım kaç olacak? 900 mililitrelik bir ne vardır? Fazlalık bulunmaktadır çocuklar. Cevabımız Bursa olacak. Lütfen benden önce yapmaya çalışın. Cevapları beraber kontrol edelim. Evet, verilen su deposunun 3'te 2'si dolu iken içinde 1,6 metreküp. Bir kere 1,6 metreküp bize çocuklar 1000 ile çarptığımız zaman 1600 ne verecek bize? Desimetre küpü verecek. Yani 1600 litre. Su deposunu 3 parçaya ayırıyorum. 1, 2, 3 eşit parçaya ayırıyorum. 2 parçası dolu iken 1600 ise o zaman her bir bölümüm ne yapacak bana? 800. Her bir bölümüm 800 çocuklar. Peki her bir bölümüm 800 ise deponun tamamı 3 tane 800'den kaç alacak bize? 2400 alacak. Yani deponun tamamı kaç litre alıyor su? 2400 litre. Bizden ne istiyor? Deponun yarısının dolu olması için. Ben bunu 2'ye böldüğüm zaman o halde 1200 mililitre deponun yarısının dolmasındaki ihtiyacı olan su miktarı olacak bize çocuklar.
Evet. Ayrıt uzunluğu 5 desimetre olan küp şeklinde, bakın küpse şeklindeki bir kabın içindeki meyve suyu 500 mililitrelik şişelere doldurulacaktır. En az kaç şişeye ihtiyaç vardır? Bakın arkadaşlar, 5 desimetre demek bize 5 hacmini bulalım. Küpse bütün ayrıtları aynı. 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 5 kere 5 25 çarpı 5'ten 125 desimetre küp mü yapacak yani bize litre. 125 desimetre küp yani 125 litre yapacak aynı zamanda. 500 mililitrelikmiş. Peki 500 mililitre demek bize 0 tam onda 5 litre mi yapar? Bu da 0 tam onda 5 litre yapar. İster mililitreyi litreye dönüştürün, ister 125 litreyi mililitreye dönüştürün. Değişen hiçbir şey olmaz. İsterseniz şunu dönüştüreyim. Yani 125 litre demek bize 125 bin ne yapar? Mililitre yapar. Şimdi ben bunu kaçlık şişelere böleceğim? 500'lük şişelere böleceğim. O halde şimdi ben bunu 500'e bölersem, burada virgüllü sayıyla uğraşmak istemezseniz bunu yapmayın çocuklar. Şuradaki dönüşümü yapın. Daha kolaylaştırır işinizi. Sayılara boğmaz sizi. Şimdi yaparsam ben buraya 2 kere 5, 10, 2, 250 mililitre, pardon 250 tane şişeye ihtiyacım vardır derim. Hemen devam edelim. Son sorularımız. Evet, 240 litre zeytinyağı var elimde. 3000 santimetre küplük şişelere. Bir kere 3000 santimetre küp hemen yazayım. 3 ne yapar bize? 3 desimetre küp yapacak. Yani 3 litre. Değil mi? 3 desimetre küp, o da bize eşittir 3 litre. Evet, 240 litre zeytinyağı 3 litrelik şişelere doldurup satılacak. Kaç şişeye ihtiyacım vardır? Hemen 240'ı 3'e böldüğüm zaman kaç tane şişeye ihtiyacım var benim? 80 tane neye ihtiyacım var? Şişeye ihtiyacım var. 80 şişeye ihtiyacım var. Her biri bu şişelerin 50 liradan satılırsa, her biri 50 liradan satılırsa ben karımı bulmak için 80 çarpı 50 der miyim elime geçen miktarı? O da bana ne yapar? 5 kere 8 40, 2 sıfırımı ilave ettim. 4000 TL ne elde ederim ben bu satıştan? Gelir elde ederim. Devam edelim. Bir musluk 3'te 1 dakikada 1500 santimetre küp su akıtmaktadır. 10 dakikada kaç litre su akıtır? Bakın çocuklar, litre diyor. O halde santimetre küpü hemen litreye dönüştüreyim. Ama bunu litreye dönüştürmek için önce neye dönüştüreceğim? Desimetre küp. Yani burası bana kaçtır? 1,5 desimetre küp yapacak arkadaşlar. Eğer bu 1,5 desimetre küp yaparsa, bakın herhangi bir bölümü 3 taneye bölüyorum. Böldüm. 3 bölüm. 3 bölüm. 3'te 1 dakikada 1,5. Yani şurada 1,5 desimetre küp, 1,5 litre. O halde diğerleri de 1,5 olacak mı? Evet, diğerleri de 1,5 olacak. O halde toplam ne yapar bize burası topladığımız zaman 1,5, 1,5, 3, 1,5 daha 4,5. Yani 4,5 litre suyu Akıtıyor. Peki 4,5 litre su bu kadar sürede 4,5 litre akıtırsa, bu kadar sürede 4,5 litre akıtırsa 10 dakika, yani bu 1 dakikalık süre, 10 dakikada ne kadar akıttığını bulmak için bunu 10'la çarpmaz mıyım? Tabii ki 10'la çarparsam bir sıfırın virgülü kurtarır. Yani 45 litre ne akıtır? Suya ihtiyacım vardır benim. Akıttığı su miktarı 45 litredir. Evet, son sorumuz. Tabanının bir kenar uzunluğu 8 desimetre, yüksekliği 10 desimetre olan kare dik prizma. Arkadaşlar, kare dik prizma ise tabanı kare, yan yüzeyleri dikdörtgenden oluşuyor. O halde tabanı 8 çarpı 8'den 64. Bir de yüksekliği var bunun, 10 ile çarptığımız zaman 640 nedir bunun hacmi? Desimetre küptür. Yani 640 ne alır bize çocuklar? Litre alır. 80 litre daha su konulduğunda peki bunun yarısı doluymuş. Bakın 640 hacme sahip bir akvaryumun yarısı dolu demek bize ne kadarı dolu? 320 litre içinde ne varmış? Su varmış. Peki elin içinde 320 litre su varsa 80 litre daha ilave ettiğimiz zaman ne kadar olur bunun içindeki su miktarı? 400 litre. Elimde 400 litre su var. Ben bu 400 litre acaba ne kadarlık kısmı boş kalır diyor. Tamamı 640 litre alıyordu bize. 640'tan 400 litreyi çıkarttığımız zaman ne kadarlık kısmı boştur arkadaşlar? 240 litrelik kısmı boş kalmaktadır. Evet arkadaşlar, 6. sınıf konularını gördüğünüz gibi kitabımızı da bitirerek tamamlamış bulunuyoruz. Bundan sonra isteyeceğim sizden elimizdeki diğer kaynağımız İSEM kaynağımızdan soruları çözerek tamamen elimizdeki kaynakları bitirmek. Ardından da en son MEB kaynağımızı da bitirerek tamamlamak bu haftalık süreçte. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın yavrucuğum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.